Herkese merhaba. Bugün dünyanın en iyi el aleti markalarından bir tanesi olan Dewalt'ın hikayesini konuşacağız. Bana her zaman şöyle bir soru soruyorlar ya da daha doğrusu şunu hep şunu görüyorum. Genelde hep böyle Koçtaş'a gittiğim zaman, Bauhaus'a gittiğim zaman, Nalbur'a gittiğim zaman insanların hep böyle matkapları baktığını görürüz. Hep böyle matkapların hangisinin daha iyi, hangisinin daha kötü olduğunu görürüz. Bugün size dünyanın gerçekten en iyi markalarından bir tanesi olan, matkap markalarından bir tanesi olan, bence en iyilerinden bir tanesi olan e, Dewalt'ın hikayesini anlatacağım. Dewalt aslında e, herkes Dewalt'ın Alman bir marka olduğunu düşünür. Alman malı bir marka olduğunu düşünür. Ama Dewalt hiçbir zaman böyle bir marka olmadı. Dewalt tam bir Amerikan markasıdır. Hemen hikayesine başlayalım. E, hadi başlayalım. Hikayemiz aslında Amerika'nın Pennsylvania eyaletinde başlıyor. bin sekiz yüz seksen beş yılında bir hikayemizin bir kahramanı var. İsmi Raymond Dewalt. Raymond Dewalt babası da kendisi de bir ahşap ustasıydı ve ahşapla ilgileniyorlardı. Ve o zamanlarda bu tip bir düşünce yoktu. Yani makine ya da makineyle bir ağaç kesmek diye bir anlayış yoktu. Çok eski bir tarihten bahsediyoruz. bin sekiz yüz yıllardan bahsediyoruz. Bu tabii ki de çok normal bir şey. Ve ahşap ağaçları her zaman el testereleriyle kesiyorlardı. Raymond ve üniversiteyi bitirdi ve artık olgunlaşmaya başladı. Ve artık babasının dükkanında çalışırken artık bazı farklı düşüncelere sahipti. Daha önce lisedeyken elektrik motorlarını ilk başta görmüştü. Benzinle çalışanlarını da görmüştü ve elektrik motorlarını görmüştü ve onun dönen mekanizmalarından çok etkilenmişti. Ama zaman geçtikçe babasının işleri büyüyordu. Kendisinin de yavaş yavaş işleri büyüyordu. Dewalt atölye işleri çok büyümüştü ve artık bunu yettiremiyordu. Bir de şöyle bir sorun vardı. Amerika'daki aynı bugün olduğu gibi günümüzde de Amerika'da da işçilik ücretleri çok pahalıydı. Ve işçi satın almak onlar için çok büyük bir külfet, çok büyük bir maliyetti. Her şey, her şeyden önce klasik bir testereyle bir ağacı kesebilmesi için iki tane adam tutması gerekiyordu. İki tane maaşlı çalışan tutması gerekiyordu. Bunu nasıl üstesinden gelirim, bu işi nasıl çözebilirim diye bazı Ar-Ge çalışmalarına başladı. Raymond Dewalt daha önce onu e, okulu daha önce fabrikalara götürmüştü. Onların o çalışma ve hiçbir şekilde e, bir şey yapmadan, aslında hiçbir şekilde insan konu kullanmadan çalışma şeklinden çok etkileniyordu. Ve bunun e, üzerine baktığı zaman, bu makinelerin nasıl çalıştığını detaylıca araştırıp baktığı zaman aslında hepsinin bir takım elektrik motorlarıyla ve benzin motorlarıyla çalıştığını gördü. Ve bunun üzerine birazcık yoğunlaştı. Raymond bunu geliştirmeye devam etti. Bu elektrikli testerenin üzerine bir takım demir borular koymuştu. Ve bu demir borular L şeklinde dizmişti. Ve bu demir kolların en ucuna da koskocaman bir testere, yuvarlak yapılı tekerlek şeklinde bir testere koymuştu. Kendi tabiriyle buna tekerlek testere diyor. Ve bunun ucuna da bir elektrik motoru bağlamıştı. Raymond bu e, makineleri e, bu makineleri kendi dükkanında, kendi ahşap atölyesinde kullanırken E, yoldan geçen çok zengin bir adam vardır. Orada farklı bir alet görür. Gerçekten o, e, bu, e, bu güçlü zengin ailenin gerçekten bu çok ilgisini çekmiştir bu alet. Ve arabasından iner ve o dükkana doğru yakınlaşır. Raymond Dewalt'ın dükkanına, ahşap atölyesine yaklaşır. Bu ürünü ondan anlatmasını ister. Raymond bunu kendisi icat ettiğini, elektrik motoruyla çalışan bir testere olduğunu söyler. Bu aile, bu zengin aile kendisini tanıtır ve aslında bu dünyanın ve bugün aslında hepimizin çok yakından bildiği dünyanın en zengin ailelerinden bir tanesi olan Rothschild ailesidir. Ve Rothschild ailesi bu ürünü kendi gelecekte çok büyük işler yapacağını düşünür ve büyük bir para ayırır bu işe ve Raymond, Raymond Dewalt'a çok yüksek miktarlarda paralar pompalar. Bu şekilde bin dokuz yüz yirmi dört yılında ilk defa Dewalt markası ilk defa bin dokuz yüz yirmi dört yılında Rothschild ailenin fonlarıyla kurulmuştur. İsmine Wonder Walker ismini koyar. Wonder Walker radyal kollu testere makinesi anlamına geliyor. E, bu radyal kollu testereleri sürekli olarak fabrikalarda üretmeye başlar ve Amerika'da birkaç tane daha bu işler büyür. Bu fabrika, bu ürünlerin satışları yükselir. Çünkü arkasında dünyanın en güçlü ailelerinden bir tanesi olan, Amerika'nın en güçlü ailelerinden bir tanesi olan Rothschild ailesi vardır. Ve e, Rothschild'ler onu her zaman destekler. Bu Wonder Walker makinesi tüm dünyada, ya tüm ülkesinde, tüm Amerika'nın eyaletlerinde kullanılmaya başlar. Raymond bunu yavaş yavaş artık yetiştiremeyeceğinin farkında varır ve birkaç tane daha Rothschild ailesinden alacağı paralarla birkaç tane daha fabrika kurmaya başlar. Ve zamanla tabii ki de çok çok daha zengin bir adamdır. Artık Raymond çok daha zengin bir adamdır. Bu radyal kollu testere işi çok iyi gidiyordur. Ama bir sorun olmuştur. İkinci Dünya Savaşı. Avrupa'da çok büyük olaylar olmaktadır. Çok büyük büyük olaylar yaşanmaktadır. Ee, Almanya ve Fransa arasında çok büyük bir gerginlik oluş, oluşmuştur. Aynı zamanda Sovyetler Birliği de buna kayıtsız kalmayacaktır. Yani Amerikalılar bir dünya savaşının ortaya çıkacağını fark etmişlerdi. Amerikalılar Avrupa'da çok büyük olayların olduğunun farkındadır. Ee, çok büyük bir savaşın çıkacağını düşünüyordur. Ve aynı zamanda e, bu savaşa kayıtsız kalamayacaklarının da farkında vardılar. Ve Amerika'nın o zamanki lideri Harry Truman, Amerika'nın bu Avrupa'daki bu olan savaşlardan, olacak bu gerginliklerden hiçbir şekilde kayıtsız kalmamasının gerektiğini düşünür. Bu savaşı onları et-, onların etkilemeyeceğinin son derece farkındadırlar. Ama Harry Truman, yani o zamanın Amerikan lideri, bunu dünyanın yeni yönetimi, yeni lideri olmak için Harry Truman bu büyük savaşa girilmesinin gerektiğini düşünür. Raymond Dewalt için bu konu çok e, onu sarsacak bir konudur. İflas edeceğini düşünür. Bu iş hiç onun düşündüğü gibi olmaz. Amerikan ordusunun birçok e, farklı makinelere ihtiyacı vardır. Tanklarını, paletlerini e, birbirlerine tutabilecek, tank, tanklarının paletlerini birbirlerine e, bağlayabilecek birçok kilit makineye ihtiyaçları vardır. Bunu ülkesinde en iyi yapabilecek şirket de sivil teknolojiler üreten, kereste makineleri üreten Dewalt diye bir markanın olduğunu görürler ve Amerikan ordusu Raymond Dewalt'a bir teklifte bulunur. Amerikan ordusu tabii ki Nazi ordusunun karşısında, yani Alman ordusunun karşısında tankları inanılmaz yetersiz olduğunu görür. üç Amerikan tankına bir Alman tankı sadece alabiliyorlardır. Bu rezalet bir durumdur. E, Amerika bunun çözümünü aslında tanklarının çok çok daha fazla üretmekle bulur. Ama şöyle bir sorun vardır. Gerçekten fabrikalar imanına kadar doludur ve artık daha fazla tank üretebilecek yapıda değildir. Amerikan ordusu bunu nasıl çözerim diye düşünür ve artık küçük sivil şirketlere de artık tank üretmeye zorlar. Bunlardan bir tanesi de Raymond Dewalt'ın şirketidir tabii ki de. Raymond Dewalt savaş zamanında her zaman e, tank paletlerinin e, vidalarını üretmişti. Tank paletlerinin vidalarını tamir edebilecek küçük matkaplar icat eder. Bugüne göre matkap diyebileceğimiz şeyleri e, icat eder ve bu şekilde aslında iflastan da kurtulmuş olur. Ve artık bin dokuz yüz ve artık yıl yavaş yavaş artık bin dokuz yüz kırk beş yılına geliyoruz. Ve artık e, işin sonucu mükemmeldir. Amerikalılar gerçekten gerçekten de istediklerini almışlardır. İkinci Dünya Savaşı'nda gerçek kazananlarından bir tanesi olmuştur. Bu tabii ki de Dewalt'ın yükselmesi için çok büyük bir önemdir. Dewalt e, bu şekilde her zaman hayatta kaldı e, savaş boyunca ve artık bin dokuz yüz kırk beş yılında Amerikalılar savaşı kazanmıştır. Dewalt da artık tekrardan sivil teknolojiler üretmeye başlar. Hem de deli gibi büyür. Savaş bitiminde artık onun için her şey çok çok daha iyidir. Artık yeni bir yola gir- girmesinin gerektiğinin farkındadır ve Dewalt savaş bitiminde logosunu değiştirir. Bugünkü bildiğimiz anlamdaki logoya döner. <coughs> Ve e, dünyanın en büyük e, endüstri makine markalarından bir tanesi olan American Machine Foundry A M F tarafından satın alınıyor. Bu Amerikan A M F şirketi ise aslında bahçe e, ekipmanları üreten, yatlar üreten Amerikan eğlence sektörünün en büyük markalarından bir tanesiydi ve Dewalt'ı satın alıyor. Dewalt zamanla farklı potansiyeller arar. Bu potansiyellerin çoğunun aslında yukarıda, yani Amerika'nın yukarısında, kuzeyde olduğunu fark eder. Yani ağaçların çok bol olduğu yerde Kanada'da olduğunu anlar. Müşterilerin çoğu Kanada'daydı. Ee, ve bu Kanada'da olan müşterilerin neden orada olduğunu çok merak ediyordu. Ve bir araştırma yaptı. Bunun en büyük nedeninin aslında Kanada'da çok fazla ağacın olmasıydı. Ve müşterilerine daha ucuz bir şekilde radyal testereler verebilmek için fabrikasını Kanada'ya taşıdı. Artık dünya değişiyordur ve tabii ki de Dewalt da değişmek zorundadır. Bu dünyadaki en büyük gelişmelerden bir tanesi tabii ki de dünyanın en büyük e, askeri güçlerinden bir tanesi olan NATO'ydu. Amerikalılar Sovyetler Birliği'ni dağıtmak için, Sovyetler Birliği'ni zayıflatmak için yeni bir planlar arayışındaydı. Askeri bir birlik olmalıydı ve birazcık da ticari bir birlik de olmalıydı. Ve bu büyük birliğin ismi NATO olacaktı. Dünya artık böyle bir yere doğru gidiyordu.
Çift kutuplu bir dünyaya doğru gidiyordu. Ve Dewalt aslında bu onun için müthiş bir haberdi. E, NATO'ya giren ülkelere, yani Türkiye gibi ülkelere de çok yüksek oranda testere satabilecekti. Ülkemizin ve Türkiye'nin çok büyük e, ormanları vardı. Aynı zamanda da Avrupa ve Batı ülkesinde çok büyük ormanları vardı. Ve burada radyal kollu testereleri fazlasıyla satabilecekti. Ve bu kurulan yeni dünya düzeninde NATO'daki giren talepleri karşılayabilmek adına Dewalt kırk bin metrekarelik devasa bir fabrika daha kurdu. Dewalt zamanla şu da, şunu da düşünüyor. Bu kırk bin metrekarelik fabrikayı aynı zamanda da inanılmaz derecede büyüdüğü için artık farklı alanlara da girmek gerektiğini biliyor. Ve biliyorsunuz ki Amerika'da binalar bizim gibi tuğladan ya da briketten yapılmıyordu. Binaların yüzde doksanı iki katlı, üç katlı konutların çoğu ahşaptan yapılıyordu. Ve bu ahşaptan yapılan binalarda da yeni makineleri geliştirmek için Ar-Ge çalışmalarına başladı. Şantiyelerde o dönemlerde elektrik ağı çekmek, elektrik hattı çekmek çok zordu. Ve e, mimarlar ve mühendisler sürekli bunları ayakta tutabilmek için jeneratörler kullanıyordu. Dewalt da bu konuya mimarlara ve mühendislere ve iç mimarlara çözüm bulabilmek için bazı arayışlara girdi. Ar-Ge sonucunda şuna fark eder. Aslında bunu yapabilen bir e, rakip bir şirketi vardır, düşman bir şirketi vardır ve bunu fark eder. Çok uzun süre boyunca yapan bir şirket vardır. Asya'nın en kapital toplumlarından bir tanesi Japonların Makita'sıdır. Ben Makita'nın videosunu yapmıştım. İsterseniz kartlardan izleyebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Neyse, konumuza geçelim. İlk kez bin dokuz yüz doksan dört yılında kendi şarjlı matkabını e, piyasaya sürdü. Dewalt tabii zamanla kendisini çok fazla geliştiriyor. Öyle bir duruma geliyor ki artık el feneri bile üreten bir marka haline geliyor. Dewalt aslında bu düşmanı olan Makita'nın çok çok da önüne geçmek için farklı alanlara geçmesi gerekiyor. Çünkü Dewalt'ın elinde aslında çok yüklü miktarda parası var ve bu parasını diğer şirket, bir takım şirketleri satın almak için kullanmak istiyor. Bu şirketlerden bir tanesi de bir hava kompresörü şirketi olan, dünyanın en iyi hava, hava kompresörü şirketlerinden bir tanesi olan Emiglo şirketi. Ee, Bilirsiniz ki mobilya atölyelerine hiç daha önce gittiniz mi bilmiyorum ama bir ses duyarsınız. Bu de, bu ses de şu şekildedir. İşte bu ses aslında hava kompresörü makinesidir. Aslında biz mobilya atölyelerinde çok fazla mobilya atölyelerinde elektrikten ziyade hava kompresörlerini de çok sık kullanırız ve bunu çok ucuz bir şekilde elde edebildiğimiz için kullanıyoruz bunu. E, aslında mobilya atölyelerinde bu çok yaygın olarak kullanılan bir yöntemdir. Dewalt tabii ki de inanılmaz derecede büyüyor e, ve portföyünde tam iki yüz tane yeni makinesinin olduğunu fark ediyor ve tabii ki de tam sekiz yüz tane de bunu destekleyen aksesuarının olduğunu ve dünyanın en güçlü markalarından, dünyanın en güçlü matkap markalarından bir tanesi haline geliyor.
Dewalt tabii ki de yavaş yavaş günümüze doğru geliyoruz. iki bin on beş yılına. Dewalt artık, e, rakibi, en büyük rakiplerinden bir tanesi olan Japon Makita'yı yok edebilmek için yeni planlar arayışına gi-, giriyordur. Yeni planlar arayışına giriyordur ve, e, bu arayışının sonunda dünyanın dijitalleştiğinin farkındadır ve mak-, matkaplarını aynı bir akıllı telefona dönüştürür. Dewalt uygulamasını ortaya çıkarır. Bu uygulama sayesinde Dewalt'ın bu güçlü pillerini daha da verimli hale getirir. Bence Dewalt, e, halen daha tabii ki de her zaman dünyanın en iyi el aleti markalarından bir tanesi ol-, olmaya devam edecek. Bence Makita matkap konusunda çok iyi bir marka olmasına rağmen, e, galiba testere ve ahşap ürünlerinde Dewalt çok çok daha iyi bir, e, marka. Çünkü başta o bin sekiz yüz yıllardan beri bu teknolojileri kullanıyor. Ama ben aralarında açıkçası çok da büyük bir fark görmüyorum. Yani Mat-, Makita'nın matkapları da inanılmaz derecede iyi. Hiçbir sıkıntının çıktığını görmedim. Ee, ve Makita'nın matkapları da bence son derece iyi. Ve bizim gibi tüketicilere, mimarlara, mühendislere ve inşaat ustalarına, e, ve mobilya ustalarına bu rekabetten dolayı bize her zaman sağlıklı ürünler sunmamıza yardımcı olacak iki tane güzel, e, marka. Evet, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.